Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet Vural Şekerci ve mister Worldwide Kemal Burak Altınbaş'la beraber bu sezonu olduramayan Indiana Pacers'ı konuşacağız. Merhaba Ahmet, nasılsın?
İyiyim abi. Bugün orta mesafenin yakışıklılarıyla birlikteyim. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Sen nasılsın?
Vallahi ben de iyiyim. Her zamanki gibi yayına gayet pozitif bir şekilde geldik.
Her zamanki gibi yak-
Kemal kardeşim, sen nasılsın?
yakışıklıyım.
Sen her zaman öylesin. Herhangi bir lafımız yok.
<laughs>
Ahmet, önden sana paslayalım. Hep Batı'yı konuşuyorsun, hep bunalıyorsun. Biraz da Doğu'daki olduramayan bir takımdan bahset. Indiana Pacers bu sezon neleri yapabildi, neleri olduramadı diyerek başlatalım konuyu.
Ya Indiana Pacers aslında bence e, bu sezon iyi bir normal sezon geçirdiler. E, sonuçta yeni yapılanan bir takım. E, Malcolm Brogdon sakatlıklarla boğuşmasına rağmen özellikle playoff'ta da gördük ki takımın liderliğini ele almış durumda ki bu bu kontratta bir oyuncudan beklentinizden çok çok iyi yani. Daha ne olacaktı? Ve daha ilk sezon olmasına rağmen Sabonis harika bir e, oyuncu gelişimi gösterdi ve bununla beraber All-Star oldu. Her şey çok güzel gidiyor. Bir de daha Oladipo yokken bile bu takım iyiydi. Oladipo gelecek. Eski günlerine dönerse belki yarısıyla bile olsa biz etkili bir takım oluruz diye aslında biz Indiana'yı plase final adaylarından biri bekliyorduk. Hatta Miami gibi e, fark yaratabileceğini düşünüyorduk ki ilk seriyi büyük ihtimalle e, Miami Indiana diye konuşup Indiana'yı favori görenler vardı aramızda. O yüzden tabii ki.
Hemen araya girebilir miyim? Sezon öncesinde biz bu kanalı ilk kurduğumuzda Kubilay'la yaptığımız takım sıralamasında Indiana'yı doğuda üçüncü sıraya yazdık. Hem Miami'nin hem Boston'ın önündeydi yani.
Yani şöyle bir durum var çünkü ben de oraya bir katkıda bulunayım. Malcolm Brogdon, Jeremy Lamb gibi adamları aldılar. Hani hepsi de gayet underpaid kontratlar bence. Özellikle Brogdon'un dört yıl seksen beş milyonluk kontratı bayağı bedava diyebiliriz yani bence. Ki aynı şekilde T J Warren'ı Phoenix Suns'tan bir hiç uğruna aldılar. Hani zaten Oladipo, Sabonis gibi isimlerin olduğu bir yerde, Turner gibi isimlerin olduğu bir yerde bunları da katınca Doğu'da da artık bir tehdit var mı? Hani Giannis'in o hayal kırıklığı derken acaba dedik ama olmadı. Ahmet, devamını sen getir. Daha bu takım ne yaptı hocam, ne yapamadı?
Ee, şöyle başlayabiliriz.
Devam et.
Ee, te- dediğin gibi T J Warren'dan bahsedecektim ben de. T J Warren'ı bir hiç uğruna aldılar ve T J Warren her zaman hücumda üstüne düşen görevi, e, yapan bir oyuncuydu Phoenix'teyken de ama inanılmaz derecede bir, e, savunma eksikliği vardı. Yani bir zafiyeti vardı. Hatta bazılarına göre ligin en kötü savunmacısı deniliyordu yani adeta o kadar konsantrasyon eksikliği vardı. Ona çift yönlü bir oyuncu gibi görmemizi sağladılar. Her şey çok güzel gidiyordu. Peki yanlış ne oldu? Oladipo eskisinden çok çok uzak döndü. Oladipo eskisinden çok çok uzak döndüğü için de, e, bu takım İstediği yaratıcılığı Oladipo'dan bulamadılar. Asıl darbeyi ise Sabonis'ten yediler.
Evet.
E, Sabonis olmayınca bu takımda e, bir anda hücumda çok tahmin edilen sınırlı bir takım haline geldiler. Bu takımın en önemli kozlarından biri iki uzununun birbirini müthiş tamamlamasıydı.
Tabii.
Savunmada Turner beş, Sabonis dört. Çünkü e, Sabonis bir şekilde savunma zafiyeti olan bir oyuncu. Turner da hücum zafiyeti olan bir oyuncu. E, hücumda da Turner şutu olduğu için spacing kaçtı ve Sabonis çok rahat bir şekilde hem pasörünü hem de içerideki o ustalığını bize gösterdi. Yani benim bu sezon harika beklentilerim vardı. Ama işte sakatlıklar ve Oladipo'nun eski bildiğimiz Oladipo gibi dönmemesiyle beraber e, çok da etkili bir takıma karşı, ki zaten finale çıktılar, süpürüldüler ve bir anda Nate McMillan hocam kovuldu ve işin kötü yanı artık ayıp yani bu. E, sezon içerisinde sözleşme yenileyip hemen dört sıfır süpürüldükten sonra da kovulmaları hiç etik değildi bence.
Onda da bir araya
Hocam
Söyleyeceklerim bu kadar.
gireyim.
şimdi şimdi
Benim söyleyeceklerim bu kadar zaten.
Hayır, şeyle alakalı, bu kontratla alakalı.
bir şey deyip Kemal'e paslayacağım komple. Bu Domantas Sabonis'ten bahsettin ya hücum vesaire diye. Buradan Berkay Terzi şunu söyleyebilirim. Screen asistlerin ekmeğini çok yiyorlardı diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki buradan kardeşime sevgiler.
Hani zaten öyle. Hani Sabonis'in cidden hani en az Bam Adebayo kadar etkiliydi bu konuda. Bu konuda biraz underrated bir isim.
Yani Indiana'nın tüm hücum planı Sabonis'in, e, Sabonis Brogdon ikili oyunları artı Sabonis'in handoff'larından geliyordu aslında.
Hücumdaki yap. Hı hı. Evet. Hani bu zaten hani bir Adebayo tarzı bir oyun sergiliyordu aslında Pacers'ta. Ama çok konuşulmadı. Çok arka planda kaldı. Bu da Berkay Terzi kardeşimizin Adebayo hype'ından kaynaklı diyebilir miyiz diyelim ve buradan Berkay'a laf atalım.
<laughs>
Kemal'e bir şey söyleyecekti. Hani onu dinleyelim bakalım. O aklında bir şey var onun. Şu an kurcalıyor. Onu bir döksün.
Ha, McMillan'la alakalı kontratından bahsetti ya, sezon içinde sözleşme uzattılar falan diye. Onun sebebi galiba şu, bundan emin değilim. Bu Orlando'da, Orlando'ya gittiğimizde hani normalde sözleşmeler bitmiş oluyordu ya.
Evet.
Normalde otuz Haziran ya da otuz Temmuz son. Orlando'ya gidildiğinde, e, bubble olduğunda sözleşmeler bitmiş oluyor.
Hı hı.
Oyuncularınki uzatıldı ama koçlarınki uzatılmadı tarzında bir şey vardı. En azından Ma-, McMillan o yüzden oldu diye biliyorum. O tarzda bir şey duydum. Kaynak Otuz Morgan'ın değil.
Hocam.
İyi de e, bir yıllık uzatmadılar.
Tamam.
Üç yıllık uzattılar McMillan'la.
Ya ben şöyle
üç yıllık mı?
Evet.
düşünüyorum bu konu hakkında. Hani bir G M olarak, bir yönetici
Dobros diyordu.
<laughs>
olarak düşündüğüm zaman Pacers senelerdir ilk turda eleniyor hocam. Bence bu bir bıkkınlık sebebiyle McMillan'da ke- günah keçisi ilan edildiği için gitti. Ve bence
Ben
Ama tam bence oturmuştu takım ya. Ben öyle düşünüyorum.
ya şöyle aslında McMillan, e, McMillan'ın kariyerine, yani Indiana kariyerine baktığımızda her sene playoff. Her sene bir şekilde iddialı gelinmiş, bir sakatlığa kurban verilmiş ya da ne bileyim ilk turda Cleveland falan eşleşmiş.
LeBron gibi adamlar çarpmış.
Aynen LeBron çıkmış karşısına falan filan. Ama yani böyle bakınca sanki McMillan'ın hiç suçu yokmuş gibi geliyor.
Ama yani bu sene Indiana playoff'larda ne yaptı mesela? Hücum, hücum konusunda sıfırdı. Hiçbir şey yapmadı. Tamamen Brogdon ve Oladipo'nun yaratıcılığına bakılmış bir hücumdu yani.
Tamamen bireysel yeteneklere kaldılar. Yani şöyle söyleyelim. Şu an Pacers T R admini bizi izler mi bilmiyorum ama biz de en az onun gibi buz gibi baktık ekrana Pacers oyunu oynarken. Ki zaten bunlar Bubble dönemine Oladipo'nun daha gelmeyeceğini düşünüyorlardı ama Oladipo geldi.
Evet, öyle bir haber çıkmıştı, sonra geldi.
Ve geldi ve buradan artık oyundan çok bence Pacers'ın biliyorsunuz Turner ve Oladipo takas dedikoduları var ve halen daha sallanıyor. Oladipo geçen gün ben bu takıma bağlıyım, bu takım için oynayacağım demiş olsa da biliyorsunuz ki bu tarz konuşmalar genelde takas değerini düşürmemek için olan konuşmalar oluyor.
Aynısını Paul George yaptı, sonra takasını istedi. Yani Indiana alışkın bunlara kardeşim.
Tabii tabii. Mesela Schroeder, bu yayını biz çekerken Schroeder Lakers'a takaslandı. Mesela Schroeder da diyordu ben ne Lakers ne de Clippers istiyorum dedi. İki gün sürdü. Hani öyle düşünecek olursak siz bu sene Oladipo ve Turner'ın kesinlikle takaslanacağını düşünüyor musunuz? Yoksa bir sene daha duracaklar mı? Diyerek pas atayım size beyler. Önden Ahmet'i alayım.
Ya benim aklıma çok kötü bir şaka geldi. Eğer bu şakayı yapmazsam programa devam edemem. Ee, Pacers'ın en büyük problemi e, tempoydu bu sezon. Keşke isimlerinin hakkını verselerdi diyorum. Ee, bu, <laughs> bu şakasız programa devam edemezdim.
Sosyal medya şu an patlatıyor, gülüyor ya.
<laughs> Ee,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ahmet Vural Şekerci rolüne bürünüyorum anlık. Bu su var ya şu an komple. Bak.
<laughs>
Anladın mı? Bu damacana değil belki ama cidden ben bunun üzerine bir su içerim yani.
ya
Ayıp.
e, hemen takas dedikodularına döneyim. E, takas dedikodularında Turner ve Oladipo, bence Oladipo kesin gidecek gibi geliyor bana. Nedense öyle bir hissiyatım var. E, Turner'da artık hedefsiz bir takımda oynamak istemiyorum. Eğer böyle bir takım oluşacaksa e, ben artık bir rol oyuncusu değil, gerçekten e, ciddi bir şekilde takım liderliği istiyorum dedi açıkçası. Maç başına beş üçlük falan denerim dedi.
Bir dakika, bir dakika. Sen aklın Houston videosuna gitti galiba. <laughs> Direkt Westbrook Harden şey değil mi bu? <laughs> Direkt bu konuşulan şeyler direkt Westbrook Harden'a uygun yani.
Yok hayır. E, Myles Turner dedi ki ben dedi maç başına beş buçuk üçlük falan denemek istiyorum dedi. Yani takımda ben artık bir e, yan parça olmak istemiyorum dedi. E, bence ikisi de takaslanabilir. İkisi de mutsuz. Özellikle Oladipo ben kesin gidecek gözüyle bakıyorum. Çünkü Oladipo eğer bu sezon takaslamazlarsa free agent'ta bu takımda kalma ihtimali bana göre yok.
Hocam şöyle bir durum var. Oladipo denen kardeşimiz evet iyi topçuydu iki bin on sekiz playofflarında eyvallah ama çıkıp şey dedi ya, max kontrat istiyorum dedi alenen.
Yani.
Yani bu bile aslında gitmek istediğinin göstergesi. Sen hangi hakla max istiyorsun şu an? Hani Sixers yöneticisi değil, max vermesin Oladipo'ya.
Ya bir de şu, aynen öyle. Ee, şöyle bir şey var. Hem kötü onu geçtim. Aslında Indiana e, cap idare etme konusunda çok başarılılar. Takımın en fazla kazanan oyuncusu şu an yirmi milyon, yirmi bir milyon dolar alıyor.
Hocam adamlar lafını balla kesiyorum.
Yani harika bir şey.
Sabonis'i dört yıl yetmiş yedi milyon civarı bir kontrata bağladılar ve o ilk kontrat geldiğinde yok ya Sabonis'e bu verilir mi deniyordu. Ama yani Sabonis şu an en az yirmilik topçu yani.
Ki
Daha fazla, kesin daha fazla oyuncu.
En
yirmiden fazla.
All-Star'a var.
az işte yani şu, o zaman şu an mesela yirmiye yakın alıyor.
yirmi beş ki o kontratı zaten bu yaz almadı mı Sabonis?
Şu an yirmi ne?
Evet.
Ne kadar?
Efendim?
dört yılda yetmiş yedi falan aldı işte. Şu an ben en az yirmi diyorum. Şu an yirmi yedi yirmi sekiz veren takım çıkar yani Sabonis.
Ya açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Yeni nesil kendini geliştirme bakımından, uzunlar bakımından Adebayo ve Sabonis e, diğer kişilere çok çok derecede fark atmış konular. Kendi nesillerinin en iyi iki uzunu gibi gözüküyor şu anlık.
Ve Sabonis dediğimiz adam da Adebayo'ya kadar olmasın gayet iyi bir pasör bence hocam. Diyorum ya size, Indiana Pacers çok medyaya hitap etmediği için, hani ellerinde bir Jimmy Butler tarzı bir oyuncu olmadığı için bu takımın yan parçaları çok konuşulmuyor ama cidden Sabonis de M I P adaylarından biriydi yani. M I P olurdu demiyorum ama bu sezon cidden çok iyi bir gelişim gösterdi.
Hocam peki bir şey soracağım.
Ya e, he, tabii ki.
Bir Houston'lı olarak Ahmet'e sormak istiyorum bu soruyu. Yani hem Oladipo hem e, Sabonis'in takaslandıktan sonra, Oklahoma'dan takaslandıktan sonra bu kadar yükselmesinin sebebi Russell Westbrook isimli FETÖ'cü müdür hocam? Sadece soruyorum.
Hocam ben artık takımdan gitsin de e, kurtulalım bakımından şey yaptığım için Westbrook'a hiç girmek bile istemiyorum. Tadım kaçmasın.
<laughs>
E, ben daha güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi yan parçalar çok önemli. Indiana bench konusunda belki de bu sezon en zengin benchlerden birine sahipti ve hepsi de kendi draftları ya da çöplükten çıkardığı oyuncular. Hem e, Holiday kardeşler olsun. Özellikle ben Holiday kardeşlerin ikisine de bayılıyorum. Ve Justin Holiday'e ayrı bir bayılıyorum. Bence çok çok iyi oyuncu bence.
Çok iyi trendi ya.
Aaron Holiday de bu sezon e, biraz duvara çarptı.
Ben de
Ama önümüzdeki sezonlarda o da gerçekten daha etkili olacaktır. E, ne olursa olsun bir Doug McDermott var. Ne olursa olsun bir e, işte T J McConnell var. E, bence bench olarak da çok iyi bir takım.
Aşilini kopardan Jeremy Lamb var.
Keşke Şimdi koparan Jeremy Lamb var. Keşke bir sene daha bekleselerdi. Bu takım az kadro bir şekilde bence hala e, sürpriz yapabilecek bir takım diye düşünüyorum ben.
Bence ama Turner ve Oladipo sürpriz istemiyor, direkt contender istiyor. Hani bir Lakers, Clippers, Nets tarzı, Rockets tarzı, hani Rockets tabii Wizards tabii.
Wizards.
Bak tam geliyordum oraya yani.
<laughs>
Ne kadar ayıp ya. Tam Wizards diyordum hocam.
Abi işte onu gördüm, onu gördüm. W çıktı ağzından, yakaladım ben seni.
Şimdi hocam e, bu takımın makarasını çok yaptık, takaslarını çok konuştuk. Fakat Turner ve Oladipo'yu bir kenara bırakalım şu an. Bu takımın eksiğine. Bence hocam bu takıma bir tane reboundçı lazım. Turner'dan iyi bir reboundçı mu? Bence değil. Sabonis öyle ama bence değil.
Yes.
Yani Turner tamam iyi bir, yani bir beş arası savunabiliyor. İyi bir
Zaten Sabonis yükü, yükü aldı. Rebound yükünü Sabonis
yani rim protector, bir rim protector ama hani istatistikle sabit. Hemen seyircilerimize söyleyelim. Bu takım bu sezon sadece kırk iki nokta sekiz rebound ortalama yaptı ve bu konuda yirmi beşinci sıradalar. Playoff takımı bu. Ben bu noktada ekleme yapmaları gerektiğini düşünüyorum ve bunu da free agent dedikodularına, hani free agent'ta ne yapmalılara bırakayım diyerekten sizce bu takımın bu sezonki eksiği nedir diyorum. Benim gözümde rebound'tu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sana paslayayım önden Ahmet. Sonra Kemal kardeşimiz zaten kendi sözünü alır diyorum.
E, bence direkt e, bunu hangi hamleler olabilir diye oradan yorumlarsak direkt ikisini birleştirelim. Ayrı ayrı yapmaya gerek yok.
O da olur.
Benim buradan Pacers admini de beni çok isteyecektir diye düşünüyorum. Buradan Toronto admini Mehmet Han kardeşime de sesleniyorum.
Senin
Şu Oladipo, Fred VanVleet sign and trade'ini yapalım hocam. Tamam mı? Bunu yapalım.
Mantıklı.
Ee, bunun üstüne de bir tane e, cap'ine göre artık ne olur bilmiyorum ama özellikle kenardan gelen uzunlar işte T J Leaf'le falan bu işler olmaz. O yüzden oraya bir e, Aron Baynes bence tercih etmez Indiana'yı. Ben öyle düşünüyorum.
Hocam bu Aaron hep Holosko oldu bizim yayınlarda. İzleyicilerimiz de bunu biliyor.
Aynen. Bence tercih etmez. Ben bu takıma Tristan Thompson öneriyor, öneriyorum.
C. Augustin'ler.
Tristan Thompson bu arada güzel öneri bu arada.
Yani e, Tristan Thompson hocam paraya bakar.
Ama
Bence değil.
India şöyle, burada yapılacak takaslar çok önemli.
Sen ne düşünüyorsun Kemal?
Myles Turner Oladipo takası. Çünkü sadece ellerinde mid-level exception kalıyor eğer onları takaslamazlar.
Bence Myles Turner kalacak. Kalmalı.
Bence de kalacak.
Hocam ben bu konuda Boston Celtics'in kesinlikle hamle yapacağını düşünüyorum. Danny Ainge eğer korkak bir G M olarak anılmak istemiyorsa bu sezon Pacers'tan hazır Gordon Hayward'ı istiyorlarken almalı. Hani Turner'ı almalı ve tam buraya gelecektim. Tam kendi kendime gelmiş bulundum beyler. Bu takım Gordon Hayward'ı istiyor. Free agent namına en net dedikoduları Gordon Hayward istemeleriydi. Sizce mantıklı mı? Ben çok kısa kesiyorum. Ne alaka diyorum. Bu kontrattan ve bu sakatlık perform hani dedik şeylerinden sonra, geçmişinden sonra. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce doğru bir hamle mi? Bence bench'e de gerek yok. Bu adamların bench'e de derin. Ben ne alaka diyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Senden girelim Kemal.
Bence aslında mantıklı ama şöyle mantıklı. Yani Gordon Hayward'ın şu anki kontratıyla mantıklı değil. Ama bazı söylentiler çıktı, siz de biliyorsunuzdur.
Hı?
Hayward ayrılmak istiyor falan filan. Ve onun kontratı da normalde bitiyor. Oyuncu opsiyonu var ama onu kullanmayıp böyle yıllık on beş milyon dolar gibi bir anlaşmayla mantıklı olabilir. Ama yani Indiana'nın da hem salary cap'i yok. Hem yani Gordon Hayward'ı ilk beşe alamazlar bu durumda. Büyük ihtimalle bench'ten gelecek. Yani salary cap de yok, bilmiyorum bu iş ne olacak. Ama yoksa profil olarak mantıklı. Bench'ten gelip takımı yönetecek bir oyuncu gayet mantıklı olabilir oraya.
Hocam e, pivot konusunda ama sen düşünceni söylemedin. Hemen atlamış bulundun.
Ee, yok problem değil.
Sen ne düşünüyorsun?
Ee, Gordon Hayward e, takımın nasıl şekilleneceğine bağlı. Çünkü Gordon Hayward eğer Myles Turner takasıyla gelecekse, oradan pickler falan gelecekse son duruma göre ayrı bir konuşmamız lazım. Ama bu takımın saha içinde çok net bir şekilde bir yaratıcı eksikliği var. Gordon Hayward evet sakatlık e, problemi olabilir ama şu anki Boston Celtics'te bile o Gordon Hayward'lı Celtics ve Gordon Hayward'sız Celtics diye iki farklı takım var. Gordon Hayward hem takımın e, organizasyonunda hem kendi bitirebilmesinde hem de aynı zamanda e, çok fazla genç oyuncu var. Ne olursa olsun o artık bir veteran oyuncu. Onlara da çok şey katabilir diye düşünüyorum. Ben olumlu bakıyorum ama nasıl alınacağı burada çok daha önemli olan kısım.
Ama Gordon Hayward, hani Turner paketinde bir Hayward görürsem ben bunu hani bir tamamen Boston Celtics'in win'i olarak alırım hocam.
Ama piklere bağlı. Boston Celtics'in üç tane birinci round piki var.
Ama biri zaten on dördüncü sıra Memphis'in piki. Diğerleri çok da değerli değil yani. Bakıldığında. Bir Turner'dan bahsediyoruz.
Mesela, mesela iki tane verse Gordon Hayward artı iki tane pik verdiğini düşün. Harika bence.
Hocam Boston Celtics'e bir pivot gelecek olsa şu an bütün N B A camiası Myles Turner der. Oyun tarzları gereği. Bence o kadar kolay olmaz o muhabbet. Hayward artı.
Bu arada şöyle bir haber çıktı.
Hı.
Ee, Boston'ın Okongwu'yu isteme haberini falan biliyorsunuzdur draftta.
Tabii tabii.
Yükselmek için.
Aynen.
Evet.
Cleveland'a en son on dört, yirmi altı ve otuzu teklif etmişler beşinci pike çıkmak için. Cleveland yanıt vermemiş ama düşünüyormuş. Eğer bu olursa belki Turner hamlesi gelmez ya da pivot almazlar da direkt Okongwu'yu falan çekebilirler. Yani bu da olur.
Ee, Cleveland'da büyük ihtimal Cleveland'dan bulamazlar onu. Çünkü Cleveland e, Okoro'yu çok beğenmiş.
Evet.
Cleveland işi olmaz ama farklı bir takım. Mesela Detroit'te olabilir.
Hocam mesela Kemal buradayken Washington Wizards olabilir.
Yani Wizards olur da Okongwu dokuza kalmayabilir.
Kalmaz ki. Okongwu kalmaz ki oraya.
Öyle bir durum.
Gerçi o da doğru. Bir şey değil mi? O Kong vibe sonradan oldu beyler. Farkında mısınız?
Evet.
Bence bu biraz Wizards'a yapılan bir oyundur diyorum ben Kemal.
Hocam, hocam Adebayo'nun Adebayo hype ile beraber çıkmış bir hype o ya.
Sessiz sedasız alacakken. Şimdi bir şey diyeceğim. Kemal tabii tabii.
Toparlayalım yavaştan. Çok da uzatmayalım.
Ee, bence bu takım bu sezon Free Agent'ta yapması gereken tek hamle backup pivot. Hani zaten çok derin bir benchleri var. Direkt Dwight Howard veya Nerlens Noel tarzı bir adamla bu mevzuyu çözeceklerini düşünüyorum ve ben G M'lerinden hiç bahsedilmediğini düşünüyorum. T J Warren takası üç tane ikinci tur draft hakkı sonucu olmuştu yanlış hatırlamıyorsam bedava. Malcolm Brogdon
Direkt bedava değil mi ya T J Warren? Sadece paraya takas mı?
Direkt bedava. Para karşılığı.
bir, bir de iki tane de ikinci tur draft hakkı aldılar sanki ya.
Aynen, direkt para karşılığında ya.
E, yanlış hatırlıyorsak izleyiciler düzeltir.
En fazla birdir. Ben hiç yok diyebilirim çünkü.
Hı. Yani hiçlik uğruna dediğiniz gibi. Keza Malcolm Brogdon'un kontratı, Jeremy Lamb'in kontratı. Ben her ne olursa olsun Indiana Pacers G M'ine güveniyorum. Hani kendi açımdan öyle belirteyim. Victor Oladipo ve Myles Turner'dan en az hasarla çıkacaklarını ve hatta karla çıkacaklarını düşünüyorum.
Ki
Biliyorsunuz. Sen söyle bir şey diyordun.
e, Paul George takasında da aynen.
Paul George'u vallahi aynı anda dedik ha. Oladipo ve Sabonis'i aldılar George'dan. İkisi de All-Star oldu hocam. Ötesi yok diyerekten ben kendi adıma konuyu kapıyorum. Zaten Pacers çok büyük bir kapalı kutu. Çünkü bu sezon kendilerini tam kadro göremedik. Onlara şu anki tek şeyimiz bir yıl daha bekleyin hocam. Siz iyisiniz. İyi yapılandınız. Oldurabilirsiniz. Olduramazsanız da zaten radikal takaslar yapılacak. Turner ve Oladipo gibi takaslar diyerekten.
Ama mesela takas falan yapmak istiyorsanız ee, yaklaşık dokuz defa All-Star olmuş, bir tane M V P'li olan, e, geçen sezonda Third All Team'e girmiş bir oyuncu var elimizde.
Ha. Balon, elimde balon yok hocam.
E, kapınızı çalabiliriz hocam.
Pardon.
Eğer bir lider istiyorsanız takımınıza çok da iyi olur bu arada falan diyormuşum. Sevgiler.
Tabii tabii ya. All N B A Third Team yapmış bir tane diyerek konuyu kapıyorum. Benim için <laughs> konu bu kadar.
Ya ben Westbrook'cuları karşıma almak istemiyorum.
Yok.
Aynen öyle.
İşin dalgasındayım.
Yorum yok.
Ahmet'e dem vuruyorum. Yoksa şu an cidden Indiana Pacers öyle Oladipo'dan falan